İsminle başlıyorum yaşadığım her yeni güne. Ve yine isminle başlıyor gece. Ekledim hayatımın her karesine, ince ince, hece hece, gündüz gece, hep gönlümce. Sevda böyle bir şey. Anlatılmaz yaşanır sevda böyle bir şey. Tükenmez bir sevgi. Yerleşince kalbe, her şey, her söz onu söyler ince ince. Öyle bir haz, fark etmezsin geçer gündüz gece. Sevda böyle bir şey. Anlaşılmaz, anlatılmaz, yaşanır. Sevda böyle bir şey. Huzur ile yaşıyorum. Senle mutlu, senle coşuyorum. Yorulmadan hep ardından koşuyor ve koşuyorum. Saklamam bu neşeyi. Hep etrafa saçıyorum. Hece hece, gündüz gece, ince ince ama hep gönlümce, hep gönlümce, hep gönlümce. Unuttum diyorsun, inanmıyorum. Gönlüme durmadan hep soruyorum. Neden, niçin demekten yoruluyorum. Sevelim, sevilelim, zaman geçiyor. Unutulmak için unutmak gerek. Dayanmaz yaşamaya sensiz bu yürek. Sevilmek hoş seda, ille de sevmek. Sevelim, sevilelim, zaman geçiyor. Seninle bir hayat ne büyük nimet. Ölesiye sevdim, sözüm bir senet. Bu kutsal buluşmaya bin kere evet. Sevelim, sevilelim, zaman geçiyor. Sevelim, sevilelim, zaman geçiyor, geçiyor. Seni gördüm dün aniden. Elinde bir kırmızı gül, gönlümde bir heyecan. Allah'ım bu nasıl ödül? Unutmak istiyorum. Kalmasın aklımda ne bir gün, ne bir ay, ne sensiz bir yıl. Ne kadar zaman geçerse geçsin, aşk rüzgarları eserse essin, duydum ki özledim onu demişsin. Çok sevindim sevdiğim, çok sevindim çok. Aşk benziyor bir al güle. Çok güzel, narin mi narin, sonsuz bir gayretle özen ister aşklar. Dikkat yarim, heyecan bitmesin, sürsün her daim. Ne aylar ne yıllar geçmesin zaman ve sensiz bir an. Sonsuz bir gayretle özen ister aşklar. Dikkat et yarim, heyecan bitmesin, sürsün her daim. Ne aylar ne yıllar geçmesin zaman ve sensiz hiçbir an, hiçbir an.
Ansızın gelişin bir akşamüstü, korkuyorum kalmayıp dönersin diye. Dursun zaman, değişsin bütün takvimler. Söyleyemem sakın sorma nedendir diye. Eğer bir rüya ise uyanmak istemem ömrüm boyunca. Sen en güzel gerçeksin benim kanımca. Gitme, kal ne olur dünya durdukça. Meğer ne güzelmiş yaşamak. Yaşamak, seninle yaşamak. İnan açmam gözümü ömrüm oldukça. Artıyor korkularım nefes aldıkça. Bir dokun ve söyle, rüya değil de bileyim. Yoksan eğer, dünyalar benim olsa neyleyim? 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 Sevdiğim, hasretini yüreğimde gizlerim. Gülleri kıskandıran gülüşünü özledim. Gelsen de gelmesen de ömür boyu beklerim. Vefan güzel, özlemin güzel, hasretin güzel, sen ne güzelsin. Hayallerim, rüyalarım olmuyor sensiz. Ne yapsam, ne etsem kaldım çaresiz. Gecelerim, gündüzlerim ıssız ve sessiz. Gecelerim, gündüzlerim mutsuz ve sensiz. Söz vermiştin, gelecektin. Unutmuyorum. Her zaman sözlerini tutarsın, biliyorum. Düşündükçe seni gülümsüyorum. Özlemin güzel, vefan güzel, hasretin özel. Sen ne güzelsin. Sen ne güzelsin. Ne güzelsin.